Evet, herkes gelmiş galiba. Toplanmışız. Efendim herkese merhabalar. Basketbol sanatında bu kanalda tabii ki ilk canlı yayın heyecanımıza hoş geldiniz. Çok değerli dostlarımız yerini almış hemen yorumlarda. Kerem ve Hakan Karakurt Bey. Hoş geldiniz diyelim. Niyet etmişler NBA'de şov yapmaya. Bakalım efendim, ben niyet ettim. O niyetle geldim. Bakalım iyi bir netice alacağız umarım diyelim. Şöyle efendim, öncelikle tabii ki herkesin Ramazan bayramını, yani bir diğer deyişle namı diğer Şeker Bayramı'nı kutlarım. Ya bu bayramın yani ulusumuza, milletimize, ailelerimize huzur getirmesini, sakinlik getirmesini dilerim. Umarım daha güvenli, daha hak hukukun işlediği bir Türkiye'de uyanmak nasip olur ilerleyen <laughs> zamanlarda diyelim. Şöyle efendim, şimdi bugün tabii ki işte yayına da geçeceğiz birazdan. Bayram dileklerine ama isterseniz devam edeyim. Mutlu, sağlıklı, huzurlu günler dilerim hepinize. Hepimize, kendim de dahil, <laughs> kendi ailem dahil, bütün izleyicilerimiz dahil. Efendim şöyle şimdi, bugün NBA'de yani çok geniş diyemeyeceğimiz bir bülten var. Sizlere 5 tane maç hazırladım. Onun dışında alışık olduğumuz gibi yurt dışı büroları kullanan dostlarımız için oyuncu bahislerimiz olacak ve yayının sonunda da bir ikili, yayın ikilisi, yayın kombini oluşturacağız. Bakalım yani şans yanımızda giderse iyi bir netice alacağımıza inanıyorum. Saat 10.30'da akşam Cleveland Cavaliers kendi sahasında Clippers'ı ağırlayacak. Bu maçla başlayacağız. O yüzden de bir yandan canlı yayın yapmak istedim. Bir yandan da tabii ki canlı yayınları artık arttırmayı planlıyorum. Yani çünkü takdir edersiniz ki işte yayına otur, yayını yap, tekrar işte yükle, upload et vesaire. Bir de NBA'de bildiğiniz gibi ben işte oyuncuları takip ettiğim için, kim oynayacak, kim oynamayacak, günlük eksiklere falan karar verdiğim için, ona göre programı şekillendirdiğim için beklemem gerekiyordu. Her zaman öyle yaptık zaten. Akşam belli bir saatten sonra yayınları yapıyordum ama canlı yayın daha iyi. Hani an be an siz de görebilirsiniz. Zaten canlı yayın bittikten sonra kanalda da kalacak yayın. O yüzden siz de istediğiniz gibi hani gece de izleyebilirsiniz. Hiç fark etmez. İstediğiniz zaman tekrardan açıp izleyebilirsiniz. Hani canlı yayın formatına oturtmayı planlıyorum. Bundan sonra hep canlı yayın olarak devam etmek istiyorum. Bakalım yani umarım hayırlısı olur. Yurt dışındakilerin de düşük riskli alabileceği alt üst tahminleri de verebilir misiniz? Yani şöyle yapabilirsiniz. Benim hani üst olarak paylaştığım maçları atıyorum 230'dan üst paylaştıysam işte iddaa.com'da kendi işte yurt dışındaysanız 225'ten 222'den atıyorum hani nasıl kendi <laughs> tarzınıza, sisteminize göre bahisler alabilirsiniz. Şöyle şimdi şunu da sorayım hatta yayında Şu anda ilk canlı yayınımız olduğu için bu kanalda YouTube üzerinden yapıyorum direkt zaten. Aracı bir program kullanmıyorum. Ses falan gayet iyi mi? Ondan hani bir yorumları alabilirsek iyi olur. Yani ses net mi? Arka fon sesi var mı vesaire? Onlar da önemli. Ses iyi cevabı geldi. Tamam, ses iyiymiş. İyi, sevindim. Güzel, süper. İsterseniz başlayalım. Yayının ben belli bir noktasında zaten yine gruplarımızdan bahsedeceğim. Profesyonel ücretli gruplarımızdan ama yayına başlayalım. Bir beğeni isteyeyim sizlerden, izleyen dostlarımızdan veya sonradan izleyecek olan <laughs> dostlarımızdan da bir beğeni talebinde bulunayım. Yorum talebinde bulunayım ve abone olmayı unutmayın lütfen. Bunun da talebinde bulunayım. Şöyle efendim, şimdi akşam 10.30'da Cleveland Cavaliers Los Angeles Clippers'ı ağırlıyor kendi sahasında. Şimdi eksiklerden başlayalım. Cavs cephesinde önemli bir eksik olmayacak. Yani şöyle söyleyeyim. Donovan Mitchell son maçlarda işte bir oyna bir oynama gibi aksiyonlar yaptı ama bugün sahada olacak. Maç da önemli zaten. Cavs'ın tek eksiği yedek gardı Ty Jerome olacak. O da çok önemli bir eksik değil zaten. Clippers cephesinde ise ana rotasyondan sadece Kawhi Leonard'ın olmayacağını söyledim. Clippers dün akşam maç yaptığı için bugün Kawhi tabii ki yani alışıldığın üzere diyeyim, dinlenecek. Şöyle, onun dışında da önemli bir eksik olmayacak tabii ki. Şimdi Cavs cephesinden başlayacak olursak sallantılı dönemin akabinde 3 galibiyet üst üste alınmıştı Cavs cephesinde ki biraz fikstürün de avantajı olduğunu söyleyeyim. Yani Utah, Portland ve San Antonio gibi. Portland'ı biraz kenara ayırayım. Gene ne olursa olsun play-in hedefleri var ve çabalıyorlar, savaşıyorlar ve hala devam ediyorlar. İşte Deni Avdija'nın, Anfernee Simons'ın vesaire, Shaedon Sharpe'ın önderliğindeki bu isimler gerçekten şu an çok formda ama yani San Antonio ve Utah Cavs'in zaten dişine tırnağına gelmez. Hani ağzının kovuğuna gitmez. Öyle rakipler şu anda. Ama son maçta da gidip Detroit Pistons deplasmanında yani çok kötü bir mağlubiyet aldılar ki Detroit Pistons'ta bildiğiniz gibi Cade Cunningham takımın bir numarası ve hani muhtemelen ilerleyen yıllarda da süperstarlık meşrebine seviyesine ulaşacak bir isim. Onun yokluğunda oynayan Detroit Pistons'a kaybettiler. Yani Doğu Konferansı'nda şu anda lider tabii ki Cavs ama 4 galibiyetlik bir fark var Boston ile, ikinci Boston'la. Birinciliği kaptırmak istemeyecektir Cavs. O yüzden yani kalan 8 maçta da ben çok kopmalarını beklemiyorum olaydan. Ve en azından bunun gibi önemli olası işte tabii ki Clippers Batı Konferansı'nın takımı ama hani olası bir playoff takımıyla eşleşmeleri de iyi değerlendirmek isteyeceklerdir. Playoff hazırlık olarak da düşünebilirsiniz bunu tabii ki. Bugün o yüzden Cavs cephesinden iyi bir performans bekliyorum. Los Angeles Clippers cephesine geçtiğimizde Clippers çok formda. Son 5 maçının 4'ünü kazandı. Kawhi'nin bugün olmayacağını söyleyeyim. Batı Konferansı'nda Clippers'ın 6. olduğunu söyleyelim. Bunu da not düşmüş olayım. Bugün takımı tabii ki son dönemlerde tabii ki yani çok da iyi sezon geçiren hem Harden hem Zubac'ın önderliğinde Norman Powell geri döndü. Bu gibi isimler takımı sürüklemeye çalışacak. Keza işte forvet rotasyonunda Derrick Jones Jr., keza işte Fenerbahçe'den tanıyacağınız, bileceğiniz Bogdan Bogdanovic gibi isimler desteklemeye çalışacak. Ben yani yorumu çok daha fazla uzatmadan tercihimi paylaşacağım. Cleveland Cavaliers'ın kendi sahasında eksi 4.5 handikaptan 1 yapmasını bekliyorum. İddaa.com üzerinde 1.44'lük bir orana sahip. Yani minimum 5 sayılık ve üzerinde Cavs galibiyeti olması gerekiyor benim açımdan. Evet, zor bir rakip, zor bir takım Clippers ama Kawhi yok ve sallantıda giden Cavs'ın tekrardan kendini ispat maçı olarak da düşünebileceğini öngörüyorum olarak düşüneyim yani veya fikrim bu yönde olduğunu söyleyeyim. Fikrimin bu yönde olduğunu söylemiş olayım dedik. Bu maçta geçtik efendim. Şimdi bir sonraki maçımıza geçelim. Bir sonraki maçımız New York Knicks. Kendi sahasında düzeltiyorum. Şeyden de başlayalım. Evet. New Orleans Pelicans'ta devam edelim. New Orleans Pelicans kendi sahasında Charlotte Hornets'ı ağırlıyor. Sabaha karşı 2'de başlayacak. Bu maçın şöyle bir sıkıntısı var. Bu maçı kimse izlemeyecek. Yani ben bahis önereceğim. Bahis de yapacağım için izleyeceğim, takip edeceğim. Ama tabii ki maçı oturup aynı saatte bir sürü maç başlıyor. Maçın başından <laughs> sonuna kadar oturup izlemeyeceğim. Çünkü NBA'nin dandik birkaç takımından biri şu anda an itibariyle hem form grafiklerine hem oynayan oyuncularına baktığımızda iki takımda tonla eksiği var. Yani çok hızlıca bir sayayım isterseniz tabii ki. Charlotte cephesinde takımın ana yıldızları LaMelo Ball işte sezonu kapattırıldı. Mark Williams pivot, gayet de iyi bir pivot zaten biliyorsunuz. İyi bir sezon geçiriyor. Lakers takası iptal oldu. Sakatlık vesaire dediler ama hani böyle sakata can kurban ya. Adam 18 sayı 10 rebound, işte 20 sayı 14 rebound falan yapıyor. Yani öyle sakata can kurban yani. Onun dışında Grant Williams yok. Brandon Miller sezonu kapattı. Tre Mann yok. Josh Green de yok. Keza tecrübeli şutör Stephen Curry'nin kardeşi Seth Curry de yok. Ya bugün Miles Bridges'ın taşıyacağı bir takım olacak. Ama bayağı düşük kalibreli bir takım olacağından da söz etmek mümkün. Karşı tarafa geçtiğimizde ise Pelicans cephesinde ise yine ana oyuncuların tamamı, ana rotasyonun tamamı olmayacak. Kelly Olynyk'in belirsizliği var, Jordan Hawkins'in belirsizliği var ama onun dışında CJ McCollum yok, Zion Williamson yok, Herbert Jones yok, Dejounte Murray yok. Ana rotasyondan kimse yok. Ya gayet saçma ve dediğim gibi yani çok hem nitelik hem nicelik açısından da böyle düşük kalibreli, düşük profilli maç olacağı aşikar. Neyi biliyoruz? İki takım da kaybetmek istiyor. İki takım da tanking yapıyor. Bunu biliyoruz. Ama öngörüm şu yönde olacak. İşte Charlotte'ın son 5 maçında tek galibiyet alabildiğini ki o da New York'a karşı geldi gerçi. LaMelo Ball'un iyi bir performansı vardı. New Orleans Pelicans'ın da son 5 maçında 3 tane düzeltiyorum, 2 tane galibiyet alabildiğini söyleyeyim. Bu maçta gençler oynayacak. Biraz daha işte G League ve çaylaklar ağırlıklı bir kadro sahada olacak iki takım nezdinde de. Ben bugün baremleri de düşük gördüm. Dediğim gibi çok inanılmaz skor potansiyeli vaat eden bir maç değil bence. Çünkü yıldızlar da yok ama kendini ispat etmeye çalışacak gençler çıkacaklar. Bugün bu en rezil, en kepaze <laughs> maçlardan birinde sahaya çıkıp oynamaya çalışacaklar. Ben o yüzden Baremleri incelediğimde ilk yarı baremlerinin oldukça düşük kaldığını gördüm. Ben ilk yarıdan bir üst denemesi yapacağım. Hatta baremi de söyleyeyim. İlk yarı 102,5 baremden üst olacak benim tercihim. İddaa.com üzerinde 1.51'lik bir orana sahip. Yani ilk yarıdan minimum 103 sayı görmeliyiz. Yani sonuçta bunlar ne olursa olsun, tabii bazıları NBA oyuncusu değil ama ne olursa olsun bir NBA maçı, NBA oyuncuları, kendini ispat etmeye çalışan oyuncular veya işte seneye belki bu takımda yer edinmeye çalışan oyuncular, o yüzden iyi bir performans görmeliyiz bence. Barem de bu kadar düşükken deneme niyetim var ama dediğim gibi yani günün tabii ki size burada çıkıp işte günün en iyi maçı bunun işte veya en güvendiğim maç olarak lanse edecek halim yok ama bence değerli bir barem olduğunu söyleyeyim. Denenebilecek bir barem. Geçelim bir sonraki maçımıza. Bir sonraki maçımız San Antonio Spurs kendi sahasında Golden State Warriors'ı ağırlıyor. Yine sabaha karşı 2'de başlıyor bu maç. Golden State cephesinde Stephen Curry'nin bugün oynayacağını söyleyelim efendim. Çok değerli dostum bu arada Mutlu da yorumlara geldi. Adamın Gol Your TV'den. Onun da hatta gruplarına bakabilirsiniz. Çok yani futbol alanında gerçekten harikalar yaratıyor ve o da canlı yayınlara başladı benden önce. Ben başlayacağım demiştim. O benim fikrimi çaldı. O daha önce başladı. <laughs> Onu da söylemiş olayım. Mutlu'nun da Adamın Gol Diyor TV kanalına ve gruplarına bakabilirsiniz tabii ki. New Orleans Pelicans değil, Birmingham Squadron. Evet, o da mantıklı. Kahraman Bey hoş geldiniz. Kahraman İnal Bey de geldi. Şöyle efendim, şimdi Golden State cephesinde Stephen Curry'nin muhtemelen oynayacağını söylemiştik az önce. Onun dışında bir eksikleri olmayacak. San Antonio cephesinde ise şöyle Victor Wembanyama ve De'Aaron Fox'un olmayacağını söyleyelim. Onun dışında bu takım dün akşam maç yaptığı için şu anda sakatlık raporu açıklanmadı ama ana rotasyondan çoğu oyuncunun yine oynayacağını düşünüyorum. İşte çaylak, hatta yılın çaylağı ödülüne şu anda giden Stephon Castle sahada olacaktır. Jeremy Sochan, Keldon Johnson, Devin Vassell gibi isimler sahada olacaktır. Chris Paul belki oynamaz ama bu sezon maç kaçırmıyor. Oynar gibime geliyor. Bugün San Antonio kendi sahasında direnç koymaya çalışacak ama bir yandan da tabii ki Victor Wembanyama sakatlığı üstünde işte gelen Fox'u out ettirmeleri, sezonu kapattırmaları, o yüzden tanking modunu açtılar aslında bir yandan da baktığımızda. Yani kalan maçların en azından hepsini kaybetmek isteyeceklerdir. Bugün de zaten kaybetmek <laughs> amacıyla böyle çok da aslında o amacı çok zorlamayacak bir maç. Golden State zaten tokatlamaya geliyor. San Antonio Spurs'un son 3 maçında kaybettiğini söyleyelim. Uğur Bey hoş geldiniz bu arada. Uğur Badur. Evet, Uğur Badur Bey. Şöyle bakalım efendim. Golden State maçında, düzeltiyorum, Golden State tarafında Golden State'in bir çöküşümsü dönemin akabinde son maçta New Orleans Pelicans deplasmanında, zayıf deplasmanda galibiyet aldığını hatırlatmış olayım. Batı Konferansı'nda şu an 7. sıraya kadar çıkmış durumda da aslında 4. 5.liğe kadar çıkmışlardı ama üst üste alınan işte 3-4 maçta düzeltiyorum 3 mağlubiyetle beraber bir tık geri gittiler.
Bugün yani bu deplasmandan bir galibiyet çıkarmak isteyecek Golden State. Stephen Curry de oynayacak, Jimmy Butler yine sahada olacak. Tam kadro varken burada bir galibiyet gelecektir. Tabii ki göreceğiniz gibi, yani gördüğünüz gibi oranlara baktığımızda Golden State'e sadece iddaa.com üzerinde 1.05'lik bir oran veriyor galibiyetine. Ben handikaplara da gitmeyeceğim. Ne olursa olsun San Antonio back to back oynayacak, üst üste oynayacak ama enteresan bir şekilde San Antonio Spurs back to back oynadığında ikinci maçta back to back'in ikinci ayağında, yani bugün için konuşuyorum, <laughs> daha iyi performanslar sergileyebiliyor. Tabii ki bu istatistiğin içinde Victor Wembanyama ve De'Aaron Fox takımlarının da durum var ama ne olursa olsun böyle bir gerçek varken ben bu maçta çok yüksek skor çıkmayacağı kanısında olduğumu belirteyim. Ben San Antonio Spurs'un en belirlenmiş olan iddaa.com üzerinde en yüksek baremden altta kalacağı kanaatindeyim. İddaa.com üzerinde hatta şöyle ev sahibi 111.5 baremden alt iddaa.com üzerinde 1.51'lik bir orana sahip. Bence yeterli bir oran. Barem de bence uygun. Yani hem back to back oynayacaklar hem Golden State savunmayı sıkıyor zaman zaman. Bir önceki maçında Pelicans'tan 95 yediler. Tabii ki Pelicans'tan daha iyi bir kadro olacak sahada bugün San Antonio adına ama en azından barem de bence uygunken alt deneme tarafındayım diyelim. Geçelim bir sonraki maçımıza. Son iki maçımız kalmışken artık hemen bir yorumlara bakalım. Evet, Afrika'daki Antilop sağ olsun, o da hoş gelmiş. Sanırsam evet, tabii ki üzücü bir durum ama kendisi evet Erdem abimizi ne yazık ki ezen antilop olması lazım. Sonra çünkü ünlendi bir de o işte Türkiye ezen antilop diye. İşte haberleri falan çıktı. O da hoş gelmiş. Yani yapacak bir şey yok. Erdem abimize de buradan izleyen varsa bir El Fatiha ruhuna onu kaybettik. Antilop sürüsünün altında kaldı. Onun dışında Deniz Kılınç Bey hoş geldiniz. Yorumlarda sizin de isminizi gördüm. Çok kısa bir gruplardan bahsedeyim ben. Bildiğiniz gibi şöyle efendim, bireysel anlamda tabii ki Adamın Gol Diyor TV ile de ortak bir grubumuz var ama bireysel anlamda da iki tane grubum var. Yurt dışı grubu ve yurt içi grubu. Yurt dışı grubumuz bildiğiniz gibi iddaa grubu değil. Yurt dışı grubu biraz daha oranların avantajını kullanabildiğimiz bir grup. Ana kuponlarımız vesaire oluyor. Onun dışında işte NBA'den oyuncu bahislerimiz oluyor. Farklı spor branşlarından oyuncu bahislerimiz oluyor. Keza tabii ki futbol ve tenis gibi, özellikle son mesela dönemde teniste inanılmaz bir şov var gruplarda. Onu da yani üyelerim şu an izliyor mu bilmiyorum gerçi ama izleyen üyemiz varsa yazabilir. Yani son belki galiba son 10 tenis paylaşımında 9 tane isabet falan yakaladık. Öyle bir şov var. Yani çok farklı spor branşlarından paylaşımlar bulabilirsiniz yurt dışı grubumuzda. Tabii ki biraz daha yüksek misli tercih eden dostlarımızın da katıldığı bir grup olduğunu söyleyeyim. Kazanç odaklı böyle, yani biraz daha oranları da tabii ki MBS kuralı yok. İşte o yok, bu yok, iddianın <laughs> saçmalıkları yok. Daha kazanç odaklı oluyor tabii ki haliyle. Onun dışında efendim yurt içi iddaa grubumuz var. Onun da adı Mamba Akademi. O grubumuzda da şöyle günlük olarak ikililer paylaşıyorum. Yani bildiğiniz gibi belki işte üyelerimiz de izliyordur.
Ağırlığımız tabii ki basketbolda ama işte futbol, tenis gibi, voleybol gibi spor branşları da tabii dahil olabiliyor zaman zaman. Günlük ikililer paylaşıyor, işte sürpriz kuponlar olabiliyor. Bu grubumuz da bu şekilde işliyor. Tabii ki şunu da söylemiş olayım. İki grubumuzun da ücretli olduğunu söyleyeyim ama ücretlerine tabii ki şu an piyasaya bakıldığında çok cüzi olduğunu söyleyeyim ve yurt dışı grubumuza şu an katılırsanız eğer aynı zamanda iddaa grubumuz olan Mamba Akademi'de katılmış olacaksınız. Yani bir grup ücretiyle iki gruba birden dahil olmuş olacaksınız. Bunu da söylemiş olayım size. Yani fiyatlarının cüzi olduğunu belirtmiştim zaten. O yüzden hani sizin avantajınıza bir grup ücretiyle iki gruba birden dahil olmak diyelim. Bir de tabii ki çok değerli yorumlarda da var hatta dostum. Adamın Goldie of TV ile oluşturduğumuz ortak grubumuz The Gourmet var. O da yurt dışı seviyesi, yurt dışı ideal seviyesi diyelim. Biraz daha yüksek oranlı tercihler, paylaşımlar yapıyoruz. İşte 2 oran bandında oluyor ortalama. 2, 2.10, 2.20 bazen vesaire. Oraya da bekleriz. Yani Adamın Goldie of TV'den dostum tabii ki Mutlu ana alanı futbol. O futboldan destekliyor. Ben basketboldan destekliyorum. İşte tenis paylaşıyoruz vesaire. Oraya da bekliyorum tabii ki sizi diyelim. Peki nasıl ulaşacaksınız bana? Onu da söylemiş olayım son olarak ve yayınımıza devam edelim. Bana efendim videonun açıklamalar kısmında bulunan ya da işte en üst yoruma sabitlenmiş göreceğiniz Telegram linklerinden, Telegram linkinden ya da daha doğrusu veya Instagram linkinden ulaşabilirsiniz. Tabii ki Telegram'dan yazmanız çok daha mantıklı. Benim için direkt bildirim geliyor. Görüyorum. Onu da söylemiş olayım. Bana yazıp işte Sanat Bey, Mert Bey, ben gruplarınıza dahil olmak istiyorum, bilgi verir misiniz derseniz ben size ücret bilgisi paylaşacağım. Zaten cüzi ücretleri de onu da paylaşacağım. Siz de karar verirseniz katılabilirsiniz. Gelin bir deneyin derim ve tamamlamış olduk efendim gruplar konusunu. Şimdi beğenileri attıysak hemen chatte de bir beğeni isteyelim. Aynen. Hakan Karakurt sağ olsun benden önce davrandı. Benden uzun yaşayacaksınız. O benden önce beğeni istemiş. <laughs> Ben de isteyeyim. Beğeni attıysak yorumları atalım efendim. Hem şu an tabii canlı da olabilir ama yayın kalacak zaten kanalımızda. Yayının sonunda da izleyebilirsiniz tabii ki ve abone olmayı unutmayın. Şöyle efendim, hemen bir Kerem Bey'den uzun süreli abonelere indirim var mı demiş ve gülmüş. Yani şöyle, indirim yok ama mutluluk var. Benim <laughs> mutluluğumu görebilirsiniz mesela uzun süreli aboneyseniz eğer siz direkt şahsen. Bakın ne güzel mutlu oldum. Tabii ki yani benim başladığım, şimdi düşündüğümüzde başlayalı 2 sene oldu aşağı yukarı ve 2 senedir takip eden dostlarımız var. Yani hala hani o da çok mutlu ediyor beni. Onu da söylemiş olayım yeri gelmişken. Ama Kerem Bey sizi hatırlayamadım vallahi falan <laughs> diye yorumlarda böyle. Ben de uzun süredir buradayım ha falan diye. Şöyle efendim, bir sonraki maçımıza geçelim. Tabii şaka latife yapıyorum yani, yanlış anlaşılmasın. Bir sonraki maçımız Philadelphia 76ers kendi sahasında Toronto Raptors'ı ağırlayacak. Sabaha karşı 2.30'da. Philadelphia cephesinde zaten Philadelphia'yı biraz az çok takip ediyorsanız Philadelphia'nın sezonu kafada bitirdiğini bileceksinizdir. Joel Embiid yok, Tyrese Maxey yok, işte yaşlı kurtlar Eric Gordon'ı, Kyle Lowry'si yok, onun dışında Paul George yok. Ve Yani takım o kadar tanking önem veriyor. İşte sezonu çok kötü tamamlayalım ki draft hakkımızı koruyalım. Cooper Flagg diye bir oyuncu geliyor Duke'dan, kolejden. Onu seçme imkanımız artsın diye o kadar uğraşıyorlar ki bu isimlerin yokluğunda yıldızlaşan bir anda, yani süperstar seviyesine çıktı demeyeyim ama enteresan bir seviyeye çıkan Quentin Grimes'i bile oynatmayacaklar bu akşam. O yüzden Philadelphia'nın işi zor. Keza pivot işte Andre Drummond yok. Onun dışında Kelly Oubre'nin de olmayacağını söyleyelim. Ya bu denklemde kim oynuyor diye sorarsanız G League ve yine çaylaklar olarak sınıflandırdığımız bir oyuncu grubu sahada olacak. Zaten bir süredir bu şekilde oynuyor Philadelphia. Karşısında ise Toronto'da ise şöyle Jakob Poeltl ve Immanuel Quickley'nin bugün olmayacağını söyleyelim. Keza Brandon Ingram ve Grady Dick de yok. Kim sahada olacak? Scottie Barnes önderliğinde ve R.J. Barrett önderliğinde bir takım sahada olacak. Onu da gençler, işte Ochai Agbaji'si, Ja'Kobe Walter vesaire desteklemeye çalışacak diyelim. Şöyle efendim şimdi hemen yorumlara da bakalım. Evet, Hakan Karakurt en eski takipçim benim demiş. Olabilir tabii ki. Sağ olun, sağ olun. Kerem Bey siz de sağ olun diyelim. Yunus Koç beyefendi hayırlı bayramlar demiş. Bir bayram kuponu yayının sonunda paylaşacağız. Yaklaşıyoruz inşallah. Yayının sonunda paylaşacağız. Şöyle efendim şimdi eksikleri paylaştık. Philadelphia adına çok incelenecek bir şey yok. Takım zaten uzun süredir kaybediyor. Dediğim gibi kaybetmek de istiyorlar zaten bile bile. Yani maçı 20 sayı öne götürse bile Philadelphia o maçı kaybetmek isteyecek. Maçın sonunda onu biliyorsunuz. Uzun süredir zaten maç kazanamayan bir takım var. Karşı tarafta ise Toronto'da ise son 3 maçını kazanan bir takım var. Yani tam tanking yapacak derken yapmayan bir Toronto var aslında. Çok fazla galibiyet aldılar beklenenden. Çünkü yani şu anda play-in'e girme ihtimalleri de zor. Play-in'e girmek için Doğu'da en kötü 10. olmaları lazım. 10. da şu anda Miami ve Toronto ile arasında 6 maçlık bir fark var ki yani son 8 maç varken 6 maç kapanmayacaktı. Toronto artık kalan maçlarını deli fişek gibi oynamaya devam edecek. Son 3 maçlarını kazandılar dediğim gibi Washington, Brooklyn Nets ve Charlotte'ı yenmeyi başardılar. Tabii ki kendilerinden daha kötü takım, daha kötü durumda olan takımlar bunlar ama ne olursa olsun galibiyet çıkarmayı başardılar. Ya tahmin etmesi güç bir maç. Dediğim gibi çok özellikle Philadelphia tarafında hem nitelik hem nicelik anlamında düşük profilli bir kadro sahada olacak ama biz neyi biliyoruz son maçlarda Philadelphia neyi iyi yapıyor? Tempoyu iyi yapıyor. Son 10 maça baktığınızda Philadelphia NBA'de en hızlı oynayan takım, en yüksek pace'te, en yüksek tempoda oynayan takım. Ben bugün yine kendi sahalarında o tempoyu bozmayacakları kanaatindeyim. Toronto Raptors da buna eşlik edebilir. Baremler çok uçuk değilken ben üst deneme tarafındayım ama tutup da hani bu maçı size illa oynayın diyecek halim yok. Dediğim gibi günün en yine New Orleans Charlotte maçı için de aynı şeyi söylemişim. Günün en izlenmeyecek, en tatsız maçlarından biri olacak ama Elimizde işte son 10 maçta 3. olan hız konusunda bir Toronto, son 10 maçta 1. olan bir Philadelphia varken düşük kalibreli oyunculara da sahip olsalar en azından tula atılmazsa minimum baremden üst denemesi yapılabilir düşüncesine sahibim. Benim fikrim bu şekilde en azından. Onu söyleyeyim. İddaa.com üzerinde 221,5 baremden üst, düzeltiyorum, 220,5 baremden üst olarak paylaşacağım sizlere. Şu anda hatta pardon düşmüş 219,5 baremden canlı olarak bunu şu an tabii canlı yayındayız. 219,5 baremden 1.55'lik oranıyla sizlere paylaşıyorum. 220 sayı çıksa yeterli. Oran da bence fena değil. Diyelim ve son maçımıza geçtik. Son maçımız günün belki de sayılı iyi maçlarından biri. Tabii ki yayında 5 maçımız var. Kalan maçlarımız da gruplarımızda olacak. Onu da söylemiş olayım. Ücretli profesyonel gruplarımıza bana yazabilirsiniz. Onu da tekrardan hatırlatmış olayım. Günün son maçı sabaha karşı 4'te Phoenix Suns kendi sahasında Houston Rockets'ı ağırlıyor. Houston Rockets cephesinde şöyle çaylak oyuncu Reed Sheppard'ın yokluğunda Tari Eason'ın da olmayacağını söyledim bu arada. Tabii Reed Sheppard'ın durumu belirsiz aslında ama yani bir süredir yok. Bugün de oynasa bile süre almama ihtimali var zaten. Phoenix cephesinde ise Bradley Beal'ın yine olmayacağını söyleyeyim. Phoenix Suns çıkış döneminin, çıkış trendini takip ettiği dönemin akabinde son iki maçını Boston Celtics ve Minnesota'ya kaybetti. Tabii ki bu takımları kaybedebilirsin. Yani ligin iyi takımları bunlar. Şu anda ama Phoenix Suns'ın Batı'da 11. olduğunu ve play-in ile arasında 1-1,5 galibiyet olduğunu söyleyeyim. Hemen önlerinde Sacramento ve Dallas var. Çok iyi gitmiyorlar. Onları kovalamak ve geçmek isteyecekler. Bugün de tabii ki ligin artık boyu iyice kısalmışken Houston Rockets'ı kendi sahalarında yenmek isteyecekler. Kevin Durant'in ve Devin Booker'ın önderliğinde. Houston Rockets ise son 5 maçta 4 tane galibiyet aldı. Fred VanVleet'in geri dönüşü, Amen Thompson'ın dönüşüyle beraber tekrardan o formu yakaladılar. Tabii ki fikstür avantajı da vardı kısmen. Nispeten işte Atlanta gibi, Utah gibi ama ne olursa olsun iyi basketbol oynadığını söyleyelim. Keza temsilcimiz, canımız, ciğerimiz, temsilcimiz tabii ki bir Türk olarak Alperen Şengün de iyi oynamaya devam ediyor. Houston şu anda Batı Konferansı'nda ikinci. Onu da belirtmiş olayım. Hemen arkalarında onları Denver Nuggets ve Lakers kovalıyor ama Houston o ikinciliği sağlama almak istiyor. Şöyle efendim şimdi tahmin kısmına gelecek olursak bugün şöyle bir tahminde bulunacağım. Son zamanlarda tabii ki sezon boyu aslında Phoenix Suns'ın savunma defektleri dikkat çekti, savunma eksileri. Ama son maçlarda biraz daha formunu arttıran ve hücum konusunda biraz daha aktif olan bir Phoenix Suns gördük. Houston Rockets'ın da sezonun büyük bir bölümünü aslında NBA'nin en iyi savunmalarından en iyi 5. en iyi 7. 3. vesaire geçirdikten sonra son dönemde biraz daha savunmayı saldığını gördük. Bugün tabii ki rakibin biraz daha iyi olması sebeple, Phoenix olması sebeple biraz daha savunmaya asılma ihtimalleri var ama ben iki takımın son dönemdeki hücum performansını baz alıp minimum baremlerden üst denemesi yapacağım. Barem de çünkü acayip işte 240, 238,5 vesaire değil. Ne olursa olsun Houston Rockets işin içinde olduğu için ama Dediğim gibi bu barem bana mantıklı geldi. Düşük de barem varken 200 hatta evet şöyle yani 218,5 baremden başlıyor ama özellikle ilk yarıda yani o baremin aşılma ihtimali bana daha mantıklı geldi maç sonuna göre düşündüğümüzde. Ne olursa olsun ya tabii ki maç sonu için de düşük barem ama ilk yarı için ekstra düşük açılmış. İlk yarıdan biz üstümüzü alalım, kaçalım. İkinci yarı ne olursa olsun. 3 dakika sayı mı olmuyor işte Kevin Durant 8'de 0 şut mu attı? Alperen işte 2'de 0 free throw servis atış mı attı? Umurumuzda olmayacak. İlk yarıdan biz win yazacağız, çıkacağız maçtan. Yani hedefim de o. <laughs> Hayalim de o. O yüzden ilk yarıdan 105,5 baremden üst iddaa.com üzerinde 1.54'lük bir orana sahip. Bunu da paylaşmış olduk. Maçlarımızı bitirmiş olduk. Şimdi yurt dışında yaşayan dostlarımız için iki tane oyuncu bahisi paylaşacağım. Şöyle efendim, beğenileri attıysak hemen bir de tekrardan beğeni isteyeyim. Beğeni, yorum ve aboneliklerinizi rica edeyim. Gruplar konusuna bakmak isterseniz yayından sonra ben ayarlayacağım onu. Yayında bulabileceksiniz zaten grupları <laughs> anlattığım sekansı. Orada bakabilirsiniz. Gelmenizi bekliyorum mesajınızı diyelim. Efendim şöyle, Houston Rockets'ın yıldız oyuncusu, yıldız 2 numarası shooting guard'ı Jalen Green'in bugün ben 2.5 üçlük üstünde atacağı kanaatindeyim. İsabetli olarak tabii ki. İsabetli 2.5 üçlük üstü tercihim olacak. Bir diğer tercihim de New York Knicks cephesinde. Kendisi aslında Portland'da ağırlayacak New York. New York'un ya şu anda tabii ki Jalen Brunson sakat. O yüzden yan oyuncular işte Mikal Bridges, Josh Hart, OG Anunoby ve tabii ki takımın diğer yıldızı Karl Anthony Towns'a biraz daha sorumluluk bindi. Bugün Mikal Bridges ekseninde bir tercihim olacak. Mikal Bridges'ın bugün 20.5 sayı üstünde atacağı kanaatindeyim. Bence yani minimum 22-23 sayı bekliyorum. Çok çok kötü şut atmadığı takdirde yorumlara Murat Bey geldi. Murat Bey hoş geldiniz. İyi bayramlar. Tahminlere yetişemediniz ama merak etmeyin. Yayın bittikten sonra bir aksaklık vesaire olmazsa yayını ben YouTube'da kaydedeceğim zaten. Tekrardan başa sarıp sanki canlıymış gibi izleyebilirsiniz. Benimle hatta konuşabilirsiniz, muhabbet edebilirsiniz. <laughs> Bu sekansı Murat Bey şöyle bir el sallamış da olayım. Mikal Bridges tahmini de paylaştım. Şimdi hemen canlı yayınımızın artık sonuna geldik. Yayını kapamak üzereyiz. Bir ikili oluşturacağım. Yayın kombini, yayın kuponu artık adına ne derseniz deyin, isterseniz Ayten deyin, Suzan deyin fark etmez. Yayın kombini, yayın kuponu neyse artık. Şöyle efendim, tercihimiz bugün şu yönde olacak. Philadelphia Toronto maçındaki 219.5 baremden üst 1.55 bu oranı aldık. Yanına da efendim Phoenix Suns Houston Rockets müsabakasındaki ilk yarı 105.5 üstü 1.54 oranı aldık. 1.55, 1.54 iki oranı çarptığımızda 2.38'lik bir oran yapıyor. Yaklaşık 2.40 yapan, işte 100 TL'lik atıyorum bir kupon yaparsanız 138 TL kar bırakacak bir kupon. Ama tabii ki şunu da söylemiş olayım. Bu iki maç benim en güvendiğim maç değil. Bunu paylaşayım. Sadece bilginiz olsun.
Yayını izleyebilirsiniz zaten. Maçları analiz ederken sizlere paylaşıyorum. Ne kadar güvendiğimi, ne kadar güvenmediğimi ya da işte yükselmemden de <laughs> anlayabilirsiniz vesaire. Daha çok güveniyorsam. Yayınımızın sonuna geldik efendim. İlk canlı yayınımızda sürçülisan ettiysek affola. Desteğin için sağ olun. Güzel böyle bir chat akışı oldu. Herkese buradan user nickname'li biri garip geri sarıp bakabilirsiniz demiş. Evet. Evet. Sağ olsun, sağ olsun. O da Murat Bey'e destek vermiş. Yardımcı olmaya çalışmış. Efendim kendinize iyi bakın. Yayınımızın sonuna geldik artık. İyi akşamlar. Tekrardan hayırlı bayramlar. Ramazan bayramınız kutlu olsun. Sağlıklı, mutlu bir bayram diliyorum. Hem sizin için hem sevdikleriniz, aileniz için. Umarım ülkemiz için de en hayırlı, en güzel, sakin, huzurlu günlere erişmek nasip olur diyelim. Kendinize iyi bakın efendim. Şans yanınızda olsun. Umarım hani fikirlerim gerçeğe döner. Sahada karşılığını görürüz. Zor bir bülten bence ama bakalım altından kalkarız umarım. Görüşmek üzere efendim. Hoşça kalın.